Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte her zamanki gibi bir şeyler yapacağız. Amcamın yanına ışınlanıyoruz. Hadi ışınlanalım. Arkadaşlar.
Aa, sen kimsin?
Tanımıyor mu?
Tanımıyorum seni. Sen nereden çıktın?
Arkadaşlar. Hayaletin dibinde.
Nereden?
Hayaletin dibinde.
Senin adın ne?
Denoş.
Denoş mu? Sen kimsin? Ben seni tanımıyorum.
Çocuk.
Ruh mu?
Çocuk.
Çocuk mu?
Çocuk.
Çok şaşırdım seni gördüğüme.
Ya bir.
Kaybolabiliyor musun?
Yok.
Niye?
Niyesi mi var?
Evet. Niye kaybolamıyorsun?
Bilmem.
Sen nereden çıktın böyle?
Işınlanarak çıktım.
Allah Allah. Çok şaşırdım ya. Yeter mi?
Arkadaşlar, bitiyor videomuz. Bye bye.